O zaman başlıyorum. Böyle yapalım. Sebahat, yine aksi bir durum olursa, sorusu olan olursa sen bana seslen, tamam mı? Ekranı büyütüyorum.
Tamam hocam, o iş bende.
Tamam. Şimdi 19. örnekte kaldık diye hatırlıyorum. Bir önceki sayfaya dönersek şu özellikleri verdik. Şu örnekle devam ediyorum. P ise Q'nun açılımı nasıldı arkadaşlar? Birincinin değili veya ikinci. Böyle paranteze alalım. Veya P. Bakın bağlaçların ikisi de aynı. O yüzden şunu yapabilirim. Q ile P'nin yerini değiştirebilirim. Bunların yer değiştirme özelliği vardı. P'nin değili veya P veya Q. Bakın şimdi P'nin değili veya P'den ne gelecek? Bir tanesi doğru olduğu için burası kesin 1 gelecek. Veya Q. Bakın yine bir tane 1 var. Bir tane doğru olması yeterliydi sonucun 1 olması için. O yüzden cevabımız 1 oldu. Doğruluk değeri 1 oldu bu önermenin. Devam ediyorum. P, P'nin değili ise Q. Şimdi birincinin değiliydi. <coughs> Ama kendine de değili var. Değilinin değili kendisi oldu. Veya ikinci. Böyle. Aradaki bağlaç V. Yine aynı şekilde birincinin değilini alırsam değilinin değili kendisi olur yine. Veya ikinci Q'nun değili. Bakın P bir Q'ya gitmiş. P bir de Q'nun değiline gitmiş. Burada bir dağılma özelliği var o zaman. P önünde ne var? Veya var. Veya ile başlıyorum. Önce Q'ya gitmiş. İki ifadenin arasındaki bağlaç V. Sonra Q'nun değiline gitmiş. Q ve Q'nun değili en az içinde bir tane yanlış olduğu için şurası ne gelecek zaten direkt? 0 gelecek. P veya 0. P veya 0'a baktığımızda burası 1 olursa sonuç 1 olur. 0 olursa sonuç 0 olur. Doğru mu? O yüzden P'ye göre değişecek mi? Cevabımız P olacak. Anlaşılmayan bir yer var mı? P'nin değili kendisi ise P'nin değili olmuyor mu? Hangisi için söylüyorsun Hüseyin? 20. örnekten mi bahsediyoruz hala? Şimdi bak, P'nin değili var. Bir daha değilini alırsam kendisi oldu. Ha, şurayı söylüyorsun. Doğru mu? P'nin değilinin değili kendisi oldu. Şurası. Veya ikincinin kendisi.
Anlaşıldı mı? Ya da başka bir şey mi sormak istedin Hüseyin? Tamam. Devam ediyorum. Şimdi çıkmış soruya bakalım arkadaşlar. P ise Q ise R önermesinin yanlış olduğu biliniyor diyor. Şu yanlışsa ise bağlacında ne zaman yanlıştı? Birincisi 1, şurası 1, şurası 0 olunca sonuç 0 geliyordu. O zaman şöyle yazalım. P ise Q ne geliyor? 1 geliyor. R direkt zaten 0 olduğu kesin. Şimdi P ise Q'ya baktığımızda arkadaşlar 1 1 olunca 1 olabilir. 0 0 olunca 1 olabilir. 0 1 olunca 1 olabilir. Sadece ne zaman bunun sonucu 0 geliyordu ise de 1 0 iken 0 geliyordu. Diğer durumlarda her türlü 1 geliyordu. Şimdi bunları bulduk. Bize şu öncüllerin her zaman doğru olanını bulunuz diyor. P ise Q'ya baktığımda P ise Q'nun evet 1 olduğunu buradan biliyorum zaten. Kesin değişmez o. Doğru mu? Q ise R diyor. Bunun doğru mu yanlış mı olduğunu inceleyelim şimdi. Q ise R. R'nin kesin 0 olduğunu biliyor muyuz? Yanlış olduğunu göstermemiz için bir tane aksi örnek bulmamız yeterli mi? O zaman Q yerine 1 alsam, 1 0 yazarsam bunun sonucu 0 olur mu? Bize ne soruyordu? Her zaman doğru olanı soruyordu. O zaman bu her zaman doğru değil. 1 aldığında Q yerine sonuç 0 geliyor. Şimdi üçüncü öncüle bakalım. R ise P. R her türlü 0 mı? R her türlü 0. P yerine 1 alırsam 1, 0 1 olursa sonuç ne geliyordu? 1 oluyordu. R 0'dı zaten, o değişmiyor. 0 0 olursa yine 1 oluyordu. Her türlü burası da 1 geliyor mu? O yüzden cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Şöyle bir bakın, anlaşılmayan bir yer varsa tekrarlayalım. <coughs>
Hocam Hüseyin soru sormuş. Hocam her zaman doğrudur ve doğrunun farkı ne diye.
Gördüm. Biz her zaman doğru olan kesin, yani değişmeyecek. Mesela şurada P ise Q'nun doğruluğu 1 ya kesin. Eğer deseydi, soruda şunu sorsaydı, aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir, şu ifadelerden hangisi doğru olabilir deseydi. Mesela ben Q'yu 1 aldım, şurada 0 oldu. 0 0 alsaydım ne gelirdi? 1 gelirdi bak.
Yani bunu da alırdım. Olabilir deseydi. Ama her zaman doğru istiyor. Bu her zaman doğru değil. Anlaşıldı mı? Geçiyorum. Bu soruyla bir uğraşın bir arkadaşlar. Bakalım hangi cevaplar gelecek. Hayır hayır. P önermesi A eşittir 0. Q önermesi A artı B eşittir 0. R önermesi A çarpı B eşittir 0. Bölme değil. Önermeleri gösteriyor. Evet. Sorunun ne istediğini anlamayan var mı bu arada? Hepsi olmuyor ki, sormuşuz Hüseyin. A değil Sebat. C de değil. E de değil. D de değil. Nadide verdi cevabı. Alparslan verdi. Emre de son kalan şıkkını kullandı. Devam edelim. Bakalım. A şıkkı için yazıyorum arkadaşlar. R ise P diyor. R A çarpı B sıfırsa diyor. A çarpı B sıfırsa diyor. İse P neydi? A eşittir 0 diyor. Peki. <coughs> A çarpı B sıfırsa illa A sıfır olacak diye bir şey var mı? Belki A sıfırdan farklı B sıfır. Doğru mu? O yüzden bunu alamıyorum bakın. B şıkkına geçtim. P A eşittir 0 diyor. İse R neydi? A çarpı B 0. Evet, A sıfırsa şuraya 0 yazarsam B'ye istersen 1 milyon yaz. Sonuç yine ne olacak? 0 olacak. Tek doğru cevap bu arkadaşlar. Diğerlerini incelememi isterseniz devam edebilirim.
Evet, kolay Hüseyin. Geçiyorum. Şimdi buna bakalım bir de. Bize 3 tane önerme vermiş arkadaşlar. Bir de P ve Q ise R önermesinin yanlış olduğunu vermiş. Bu yanlışsa R, şöyle yazalım. P ve Q ise R bu önermenin yanlış olduğunu vermiş. Ne zaman yanlış oluyordu? Burası 1, şurası 0 iken yanlış oluyordu ancak. O zaman P ve Q'ya baktığımızda bunun doğruluk değeri 1, R direkt 0 zaten. Tamam mı? Şimdi A, B, C sayılarının işaretlerinin sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. R'ye baktığımızda R'nin 0 olduğunu biliyoruz. Bu ne zaman 1 oluyordu? V bağlacında 1, 1 olduğunda 1 oluyordu. Doğru mu? P1, Q1, R de 0. Şimdi döndüm önermelerime. R sıfırsa yani yanlışsa, C sıfırdan küçük yanlışsa C sıfırdan büyüktür. Doğru mu? Geçiyorum. C sıfırdan büyükse şunu sağladık. Şimdi A artı B, şunu yazayım. A artı B eşittir sıfırın doğru olduğunu biliyoruz. P önermesi doğruymuş. Q da doğru. Q'yu da yazalım. A artı C küçüktür 0 diyor. Şimdi ben C'nin sıfırdan büyük olduğunu garantiledim şurada bakın. Şuradan kırmızı alalım. C'nin sıfırdan büyük olduğunu garantilediysem A ne gelecek o zaman? Sıfırdan küçük gelecek ki A artı C sıfırdan küçük gelsin. A da sıfırdan küçükse yani negatif bir sayıysa sonucun sıfır gelmesi için atıyorum bu eksi 2 ise bu da artı 2 olmak zorunda değil mi? Sıfırlaması için birbirine. Bu da sıfırdan büyük olmak zorunda. Bakalım şuradan bulmuştuk. C sıfırdan büyük olacak. C artı olacak. B artı A eksi. Eksi artı artı. Yani A seçeneği. Anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Neresini anlamadım Hüseyin? Baştan itibaren mi? Hı, nerede?
Tamam. Oradan itibaren tekrar alalım. Şimdi R önermesinin bak buradan 0 yani yanlış olduğunu bulduk. Yanlışsa C sıfırdan küçük demiş. Bu yanlışsa doğrusu nedir? C sıfırdan büyüktür. C buradan artı geldi bak. C 5 gibi bir sayı düşün. Mesela şurası 5 ise, C 5 ise diğer önermelerin doğru olduğunu biliyorum ya, P ve Q önermesinin doğru olduğunu şuradan buldum. C 5 ise sıfırdan küçük gelmesi için bunun negatif yani eksi 6 gibi bir şey olması gerekmiyor mu? Anında. Bu ifadenin A artı C'nin sıfırdan küçük gelmesi için. Buradan A'nın sıfırdan küçük olduğunu buldum. Geriye ne kaldı? B kaldı. Şimdi A artı B'yi vermiş bana. A'nın sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Mesela A'yı eksi 6 gibi bir sayı vermiştik ya şurada. Bunun toplamının sıfır olması için bu da artı 6 olması lazım. Yani sıfırdan büyük olması lazım. A sıfırdan küçüktü eksi, B sıfırdan büyüktü artı, C de sıfırdan büyüktü artı. Şimdi var mı anlaşılmayan bir yer? Evet, var mı anlaşılmayan? Geçiyorum o zaman. İki yönlü koşullu önermeye bakacağız şimdi arkadaşlar. P ile Q önermeleri için P ise Q ve Q ise P yani çift yönlü. Hem P Q'ya gidiyor hem de Q P'ye gidiyor. Bileşik önermesine iki yönlü koşullu önerme diyoruz. Bunu da şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. İki yönlü oku iki yönlü çiziyoruz. Tamam mı? P ancak ve ancak şeklinde okuyoruz bunu da. Gerek ve yeter şart anlamına da geliyor diğer bir anlamda. Şimdi doğruluk tablosundan anlatayım. <coughs> Doğruluk tablosuna baktığında doğruluk değerleri aynı olunca sonuç 1, farklı olunca bak sonuç 0. Anlaşıldı mı? Şimdi şunu soracağım. Tekrar ediyorum. Doğruluk değerleri aynı olunca sonuç 1, farklı olunca sonuç 0. Peki ben şuraya başka bir doğruluk tablosu yazmak istesem. Doğruluk tablosu. Bunun tam tersi olan hangisi var? Bir hatırlayalım diğer doğruluk tablolarını. Şunun tam tersi. Yani 1, 1, 0, 0 iken 0, ortadaki durumlarda 1. Aynen. Ya da tamam mı? Birini bilseniz diğeri zaten aklınızda kalır herhalde. Tam tersi olduğu için. Tamam mıdır? Ya da. Şimdi şu nota bakalım. İse bağlacında doğruluk değeri 1 gelince ne diyorduk ona? Onu da hatırlayalım. Bir de onu da yazın arkadaşlar, cevap verin. İse bağlacında doğruluk değeri 1 çıkınca ona özel bir isim veriyorduk. Yok mu hatırlayan?
Aynen. Doğruluk değeri 1 olunca gerektirme diyorduk ise bağlacında. Ancak ve ancak bağlacında da doğruluk değeri 1 ise buna da çift gerektirme diyoruz. İse de tek ok vardı. Gerektirme diyorduk sadece. Gerektirme. Çift ok olduğu için çift gerektirme. Tamam mı? Böyle aklınızda kalabilir. Şimdi 21. örneğe bakalım arkadaşlar. P ancak ve ancak iki yönlü koşullu önermesini yazarak gerektirme olup olmadığını bulunuz diyor. Şimdi çift gerektirme deyince şöyle yazalım önce. X eşittir üçgen ancak ve ancak ancak ve ancak 2x eksi 6 eşittir 0'dır arkadaşlar. Şimdi x eşittir üçgen, şuraya 3'ü yerine yazarsam 2 çarpı 3 eksi 6 eşittir 0. Buradan ne gelecek? 6 eşittir 6 gelecek. Sağlandı mı? Sağlandı. Aynı şekilde bir de tersten geleceğiz bakın. 2x eksi 6 eşittir 0 ise 2x eşittir 6, x eşittir 3. Tersten gelince de sağlandı mı bu durum? Şurası sağlandı. O zaman ikisini sağlıyorsa doğruluk değeri 1 mi? 1. Çift gerektirme mi? Evet. Çift gerektirme. Şimdi anlaşılmayan bir yer var mı burada? Evet. Anlaşılmayan bir yer var mı? Geçiyorum. Hatta şöyle de bir not yazalım. Evet, Hüseyin yazsın. Vazgeçti herhalde. Şöyle yazalım. P ancak ve ancak Q.
Hocam bir olunca mı çift gerektirme oluyor yazmış.
Aynen. 1, 1 olduğunda sonuç ne geliyor? 1 geliyor. Çift gerektirme diyebiliriz. Genel bir ifade yazmak istersek şuradan. Tamam mı? Şimdi iki yönlü koşullu önermenin özelliklerine bakalım. Ne oluyordu? 1, 1. Şurası 1, 1.
Hocam Hüseyin'in bir sorusu daha var. Sıfır olunca ne oluyor diyor.
Yani şöyle yanlış yere tıkladık. Hemen dönüyorum. 1 olunca çift gerektirme, 0 olunca özel bir ismi yok. Tamam.
Geçiyorum. 1, 1 olunca 1 oluyordu. 0, 0 olunca da 1 oluyordu. Yani ikisi aynıysa direkt cevabım 1 diyebiliyorum. Ancak ve ancak bağlacında. Şimdi şuraya 1 yazarsam 1 ancak ve ancak 0. Şuraya 0 yazarsam 0 ancak ve ancak 0'dan 1 geliyor. Bak 1 yazdığımda 1'in değili geliyor. 0 yazdığımda 0'ın değili geliyor. Yani ne yazarsan yaz değili gelecek sonuç. Şuraya baktığımda da bunun değilini aldığımızda da arkadaşlar birincinin değili ancak ve ancak ikincinin değili şeklinde açıyoruz bunda. Tamam mı? Geldim buraya. P ancak ve ancak P'nin değili. Bu 1 0 olabilir ya da 0 1 olabilir. İkisi farklı olunca sonuç zaten direkt 0 oluyordu. Ortadaki tabloyu hatırlayın. P ancak ve ancak 1'e baktığımda da burası ne olursa sonuç o gelecek. Burası 1 ise 1 gelecek. 0 gelirse 0 gelecek. En çok şunu bilmeniz gerekiyor zaten. Şöyle yıldızlayalım. P ancak ve ancak Q'nun açılımı. İlk başta tanım yaparken yazmıştık zaten, söylemiştik. P Q'ya gidecek, Q P'ye gidecek ise bağlacı adı altında bunları da V bağlacı ile birleştireceğiz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı özelliklerde? Geçiyorum o zaman. Evet. Geldik 22. soruya. 1 ancak ve ancak şurasına gelir arkadaşlar. <coughs> 1 0 olunca 0 gelir. İse 1 ancak ve ancak 1 olunca 1 geldi. Burayı kapatalım parantezi. İse 1 0 iken direkt 0 oluyordu zaten. 0 1 iken 1 oldu. 1 ise 0'dan ne gelecek? 0 gelecek. Bunları hep tablodan yazıyorum. Var mı anlaşılmayan bir yer? Devam ediyorum. P ancak ve ancak P'nin değiline baktığımızda arkadaşlar. 1 1 0 olsa ya da 0 1 olsa her türlü sonucum ne olacak? 0 olacak ilk parantezin içi. İse P ise P'nin değiline baktığımızda neye göre değişecek? P'nin değiline göre değişecek. Şuraya baktığımızda. Neydi? 1 olursa, 1 0 olursa sonuç ne gelecek? 0. 0 1 olursa sonuç ne gelecek? Evet, cevap verin arkadaşlar.
1. İse de sadece 1 0 iken 0 oluyordu. Tamam mı? 1 olacak. Neye göre değişmiş yani? P'nin değiline göre değişmiş. Bu da neye eşit olur? Doğruluk değeri 0 ise P'nin değili. Şurası 1 olursa 0 1 olursa 1 olur. 0 0 olursa yine 1 olur. Burasının ne olduğu önemi yok o zaman. Direkt cevabımız ne olacak? 1 olacak. Var mı anlaşılmayan bir yer? Devam. Sembolleştirmeye bakalım şimdi arkadaşlar. Sembolik mantıkta önermelerle ilgili işlem yapabilmek için sözel olarak ifade edilen cümlelerin basit önerme, bileşik önerme, koşullu önerme veya iki yönlü koşullu önerme biçiminde yazılması gerekir. Mesela şuna baktığımızda bir doğal sayı asal ve çift ise o sayı 2'dir diyor. Bunu nasıl yazabilirim? Ona bakacağım önce. <coughs> Bir doğal sayıya P diyelim. O doğal sayıya. Ne bağlacıyla bağlamış? V bağlacıyla. Asal, şöyle asal ve çift ise dersem, şöyle paranteze de aldım. O sayı ne olacakmış? Bakın ise bağlacıyla bağlamış sonra da. 2 olacakmış. 2'ye de R. Yani bizi sembollerle kullanarak bunu yazmamızı istiyor. Bir doğal sayı asal ve çift ise o sayı 2'dir. Bu yazımda anlaşılmayan bir şey var mı? İki yönlü derken? İkinciyi siz söyleyin. Siz yazın. Evet. Söz olarak yazın. Ya da Sebahat sen sesli söyle mesela. Ya da Nadide senin de sesin geliyordu sanki daha önce. 100 değil. Harf kullanacaksın Hüseyin.
Hocam Q veya P ise evet, P veya Q ise R'nin değili mi?
P veya Q. Evet. Takdir belgesi alırsın diyor. Olumsuz bir şey var mı burada?
O zaman R.
Heh. P veya Q alır isen diyor aslında burada. Alır isen. 100 alır isen diyor. O zaman ise bağlacı var. Takdir alırsın diyor. Anlaşılmayan bir yer yok sanırım.
Denktir değil de Mehmet bak ise bağlacıyla bağlanıyor ya yine. Alır isen demek istiyor burada. O yüzden ise bağlacıyla devam ediyoruz. Şimdi A şıkkını Emre, B şıkkını Doğukan, C şıkkını Sadık, D şıkkında Yiğit yazsın. A diye belirtin başına. Doğukan sana hangi şıkkı verdim? B şıkkı. İlk o zaman A şıkkını Emre anlamadım. Tamam. İlk şıkkı ben yazayım o zaman. P ise R diyor. P önermesine X asal sayıdır. X asal sayı. Aradaki ne? İse X sıfırdan büyüktür yazacaksınız. X asal sayı ise X sıfırdan büyüktür. Anlaşıldı mı? Aradaki bağlacı sözel olarak yazıp iki cümleyi birleştireceksiniz. Bu kadar. Yiğit sen de mi ya? Şimdi Sadık. Sana hangi şıkkı vermiştik? C şıkkı için. Bakalım. C şıkkı. P'nin değili ne? X asal sayı değilse ve Q neydi? X çift sayı ise evet sıfırdan X sıfırdan büyüktür. Evet bu kadar. Şöyle. X asal sayı değil ve X çift sayı ise X sıfırdan büyüktür. Tekrar bakalım. X çift veya asal ise X çift veya asal ise B şıkkı için yapıyorsun Doğukan. X çift sayı ve asal ise sıfırdan büyüktür. B şıkkı için. Evet. Onu da açalım hemen. X asal veya sen X çift sayı başa almışsın. Yerlerini değiştirmişsin. Önemli değil. Yani normalde yazamazsın da.
Devam edelim. Şimdi D için X çift ise yok. X çift sayı ancak ve ancak X sıfırdan büyüktür. Anlaşıldı mı? Q'ya baktım. X çift sayı, çift yönlü önerme var burada. X çift sayı ancak ve ancak X yani R sıfırdan büyüktür. Tamam mı? Anlaşıldı mı burası? Tamam, devam edelim. Şimdi totoloji ve çelişkiye bakalım. Bir bileşik önerme kendini oluşturan her değer için daima doğru oluyorsa bu bileşik önermeye totoloji. Yani bir olunca totoloji, daima yanlış oluyorsa bu bileşik önermeye çelişki. Sıfır olunca da çelişki adını veriyoruz. Tamam mı? 10 dakika ara verelim. Tekrar devam edelim 26. örnekte.